Havalar güzel Kasım ayında böyle
Çok şükür Allah'a iyiyiz.
şey, böyle temiz hava.
İdare ediyor.
Emekli miyiz?
Emekliyiz.
Siz?
Emekliyiz.
Şimdi benim merak ettiğim bir şey var. Emekliler zaten zar zor geçiniyor Türkiye'de de. Şimdi <laughs> alışveriş yaparken mahalledeki bakkaldan mı alıyorsun yoksa büyük marketlerden mi?
Ya şimdi çocuklar e, nerede malı ucuz bulurlarsa orayı sürük ediyorlar. Oraya gidiyorlar. Onu takip ediyorlar. İşte e, markette de ihtiyaç olursa yakından onu alıyorlar. Uzağa gidersen işte orada daha hesaplıdır, onu alıyorlar. Derken işte bunlar yani vatandaş on kuruşta nerede bulursa, düşük aşağı olursa onu takip ediyor.
Evet. Şimdi tabii ki geçmiş yıllarda alışverişi sen kendin yapıyordun.
Evet.
Dolayısıyla mahallenin bakkalından yapıyordun. Bazen veresiye alıyordun.
Kendimiz de e, marketimiz vardı.
Evet, öyle mi?
Vardı. Toplantı işi de yapıyorduk. Sonra işimizi e, kaybettik, bıraktık.
Hı hı. Peki veresiye verdiğiniz oluyor muydu?
Olmaz olur mu? Defterlerimiz bizim açığıydı. <laughs> Defterlerimiz bizim hep açığıydı. Defterler kabarık kabarık gittiler. Hep sobaya attık. Paraları alamadık. Bilmem ne oldu.
Hı hı.
Ya işte.
Peki bu büyük marketlere gitsen şimdi veresiye alabilir misin?
Hayır. Vermiyorlar ki.
Niye?
Onlar e, orada duran amanet. Sen e, şimdi malı bırakmışsın, e, teslim etmişsin. İstesen veresiyi ver, istesen durasıyı ver. Efendime söyleyeyim. Akşamından maaşından tık diye keser.
Evet. Şimdi dolayısıyla m- bakkalları tercih ederken mahalle bakkalını tercih etmek daha mı mantıklı acaba?
Mahalle bakkallarını da tercih etmek e, önemli olan meselesi şöyle. Şimdi e, büyük marketlere e, gidiyorsun, orada gidiyorsun. Mahalle bakkalını da düşünürsün. Çünkü ben bu işi yaptım. Hem toptancını yaptık, hem perakendeciliğini yaptık. E, iki bin e, şeyde iki bin yedide işi kapattık, hepsini bitirdik. Defterlerimizde efendime söyleyeyim
Sen şimdi vergi de ödüyordun tabii ki.
olmaz olur mu? Devlet yakasını bırak.
Ama bu dışarıdan gelen büyük marketler vergilerini çarşambaya değil de e, çarşamba dışındaki illere ödüyorlar. Dolayısıyla da çarşambaya bir girdi sağlamıyor. Bu anlamda yani yerli esnafı tercih etmek daha doğru değil mi sizce?
İlla ki
Şu mahalle, mahalle bakkalı. En mühim olan mahalle bakkalını sebebiyetini sorarsan mahalle bakkalı, ben mesela bugün devlet memuruyum. Üç aydan üç aya bana veriyor ama market vermiyor. Onun için biz mahalleyi tercih ediyoruz.
Siz mahalle bakkalından mı alışveriş yapıyorsunuz?
Evet, evet. Üç aydan üç aya alışveriş yapıyorum ve açık.
Peki.
Mesela üç ay sonra kaç lira şekerin kilosu? iki yüz, iki buçuk lira. Aynı ondan para alıyor. Hiç kaybı yok.
Yani şeker iki buçuk lirayı da iki yedi yüz oldu demiyor.
Evet. Evet.
Peki giyimdi, onun dışındaki alışverişlerinizde mobilyaydı falan, onları nasıl yapıyorsunuz?
Aynı taksitle alıyoruz.
Yine e, çarşambanın yerli esnafında.
Elbette tabii, tabii, tabii. Alıyor, veriyor vatandaş. Onu veriyor, beyaz eşyayı veriyor ama yiyecek maddesini giyeceği, giyeceği de alır. Ama yiyeceği gelince ben mahalle bakkalını tercih ederim şahsıma. Siz şeyde sorgu peşindesiniz, biz biliyoruz onları. Fakat biz bunları istemiyoruz.
Yok yok, ben şimdi anlamaya çalışıyorum.
Bizim ne düşüncemiz ne biliyor musun? Bizim hükümetimiz memurunu ayırdı. Biz, biz istiyoruz ki bize bunları sorulsun. Mahallede mesela memleketten ne yararız var? Memleketten ne faydası var? Biz bunları istiyoruz. Bugün mesela memleket elektrik gavurun, su, sudan başkası, elektrik gavurun, postana gavurun, her şeyi verdin gavura. Biz bunları sorsalar da bunlara cevap versek.
Hadi soralım bakalım.
Biz bunları arıyoruz. Madem ki biz vatandaşız, bugün mesela hocaya verdin yüzde yüz, öğretmene verdin yüzde yüz. Bizim gibi altı yüz elli yedi sayılı devlet memuruyuz biz de. Bize yüzde iki zam verdi. Onda da iki bin on birde verdin. Biz bunları istiyoruz. Evet, memlekete hizmet hizmet ama hizmeti kimin malına yaptın? Benim vergimle, benim paramla yaptın. Kimin parası? Bir bunları, bunları araştırmak lazım. <clears throat> Ne bileyim vallahi ben öyle aklım eriyor, o kadar konuşabiliyorum.
Anladım. Yani siz e, tabii ki
Yiyeceği adam nereden olsa alır.
evet.
Mesela bakkaldan da alır. Parası varsa peşin alır, yoksa veresiye alır. En evvela ilk baş toplayalım yine mahalle bakkalı.
Evet.
Mahalle bakkalını veresiye de durası da alabilirsin.
Evet.
onu alıyoruz. Onu alıyoruz.
Ama market vermiyor.
Onu alıyoruz. Ben de aynen e, mahalle bakkalı oradan alışveriş evimde alma onlardan tercih ediyorum. Bazen çocuklar hastane bazen gidiyorlar işte oradan da alıyorlar, mahalle bakkalına tercih ediyor ama şimdi bizim istediğimiz ne oluyor? Bizim istediğimiz mahalle bakkalımızın paramızın Çarşambanın içinde dönsün diyoruz. Çarşambanın içinde dönsün diyoruz. Paramız bize bize dönsün diyoruz.
Çok.
Ama dışarı gidenin bize faydası yok ki. Dışarıdan gelmiş adam oradan bir dışarıdan izleyecek. Ne kadar para birikmiş markete, şu kadar para birikmiş diyecek. O parayı da alacak. Diyecek ki filan bankaya da bana havale et. Doğru mu? Aynen. Ama bizim şimdi diyoruz ki devamlı bizim paramız çarşambaya çark etsin. Türk içimizde çark etsin. Bizim paramız bize dönsün. Biz bunu tercih ediyoruz.
Peki. Peki çok teşekkür ederim. Çok güzel sohbetti. Sağ olun.
Sağ olun, biz de
Şunu istiyoruz. Bu millete önce iş, aş. Biz emekli olmuşuk. Allah bin bereket versin. Devlet bize beş on kuruş para veriyor. Geldik buraya iki arkadaşımız buna laf ediyoruz. Bu sohbet ediyoruz. Ama çocuklarımız şu an işsiz. Şimdi uzak yerlere gitse evvela aile var. Nasıl götürecek? Nereye yerleştirecek? E üç yüz milyon kira, dört yüz milyon kira. E yemesi var, içmesi var. E, bu işlerinde biraz çok zor tarafı çok var.
Evet.
Memlekete iş aş. Önce olan mesele bu.
Peki teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olasın.
biz de teşekkür, biz de teşekkür ederiz.
Hadi iyi sohbetler. Ben böldüm sohbetinizi.
Teşekkür ederim. Estağfurullah.
Size de kolay gelsin.
Estağfurullah.
Sağ olun. Hadi.
Biz memnun olduk. Teşekkür ederiz.
Sağ olun. Hoşça kalın. Sağ olun.
İnşallah.